Büyük Çekmeköy ailemizin kıymetli üyeleri, Çekmeköy Belediyesi olarak hemşerilerimizin ata ocaklarına konuk olduk. Cennet vatanımızın nadide bir köşesi olan memleketlerimizden sizlere selam getirdik. Sizlerden de o topraklara kucak dolusu sevgiler götürdük. Bugün izleyeceğiniz belgeselle cennet vatanımızın doğal güzelliklerini, örfünü, adetini, kültürünü kayıt altına almış olmak bize mutluluk verdi. Belgesellerimizi izlerken bizimle aynı duyguları paylaşacağınıza inanıyoruz. Unutmayın, geleneklerden kopmadan gelecekle harmanlanmış güzel ilçemiz Çekmeköy'de bizler büyük bir aileyiz. Dün bize memleket olan ata toprakları gibi bugün de Çekmeköy'ümüz artık çocuklarımıza ve bizlere bir memlekettir. Sıla'ya hasret çeken tüm hemşerilerimize iyi seyirler diliyorum.
Danişment Gazi'nin başkent yaptığı kadim bir şehirde, Sivas'ta, İç Anadolu bölgesinin en yüksek ilçelerinden biri olan Yıldızeli ilçesindeyiz. Çaldağ'ın eteklerinde kurulu ilçeye Türklerin gelişi Malazgirt Zaferi'nden sonra başlamış. Milattan önce dört bin beş yüzlü yıllardan itibaren yerleşimin var olduğu bir ilçe Yıldızeli. Hitit, Frig, Med ve Pers dönemleri, Makedonya Krallığı, Roma, Bizans, Selçuklu, Beylikler ve Osmanlı hakimiyeti altına girmiş bu topraklar. Bilge bir şehrin tarihten izler taşıyan toprakları.
Selam ediyoruz Yıldızeli'ne adını veren sönmüş bir volkanik dağ olan Yıldız Dağı'na. Çamlıbel'e, Tura'ya, Gürcü'ye ve Akdağ. Yıldızeli ilçesinde asıl hedefimiz Sarıçal Köyü. Zira selamlar getirdik İstanbul'dan, Çekmeköy'den, gurbetten bu yeşil sılaya. Sarıçal Köyü'ne varışta rüzgar karşılıyor bizi sesiyle. Bu sesle baş başa yol alıyoruz bir müddet. Saatlerce yol alabiliriz bu şekilde. Bozkır'ın yeşiline hayran hayran gidebiliriz bu şekilde dakikalarca. Eski köy evlerinin önünden geçiyoruz. Bu yolun resmi kayıtlardaki adı ne olursa olsun bizim için şifalı yol bu. Kesinlikle şifalı. Ruhumuza iyi geliyor. Rüzgar anlatıyor, biz dinliyoruz. Diyor ki, Aşık Veysel'in, Şemseddin Sivasi'nin, Pir Sultan Abdal'ın feyz aldığı dağlar bu dağlar. Asıl keramet ehli bu dağlardır. İnsanı kamile ulaştıran yoldur bu yollar. Ama duymak değil mesele, dinlemek lazım bu fısıldayışı. Dinlemeli ki bilebilmeli insan. Bilmek, dünya kısvesinden sıyrılmak demek. Sadece sıyrılabilenlerdir bu yolun mübarek yolcuları. Ve dinleye dinleye, düşüne düşüne hayranlıkla vardık Sarıçal köyüne. Bakalım neler göreceğiz, neler öğreneceğiz buradan.
Tarım ve hayvancılık köyün başlıca geçim kaynağı. Ancak göç her iki alanda da faaliyette olanların sayısını azalttı tabii. Köyde muhtarımız Sadık Çelebi ile sohbet edeceğiz ilk olarak. Kendisinden Sarıçal'la ilgili bilgiler alıp o bilgiler ışığında gezeceğiz köyü.
Köyümüz tarihi çok eski. Burada e, bazı eski kalıntılar var. E, eski ev yerleri, eski örenler, e, taş şeyler çıkıyor, him taşları. Cevizimiz var. Belki sekiz yüz bin yıllık, kimse dikildiğini, ekildiğini bilmiyor. Köyün hane sayısı yüz hanedir. Nüfusu da dışarıdakiyle birlikte bin nüfusa yakındır. Cemevimiz iki bin dört yılında yapıldı. Köylü işbirliğiyle herhangi bir devlet yardımı olmadan kendi gücümüzden yaptık. Cemevinin içerisinde masa sandalyemiz var. Ba-, e, e, on iki imamların fotoğrafları var. Kütüphanemiz var. Yemekhane. Eski okulumuz bin dokuz yüz elli altı yılında yapıldı. Babam muhtardı o zaman. Mu-, babamın muhtarlığında, e, köy işbirliği Kanı Öküz zamanında taşlarını taşıyarak, kumlarını taşıyarak yapıldı. İlk mezun da bizik. bin dokuz yüz kırk sekiz doğumluyum, ilk mezun bizik. Göletimiz seksen altı yılında yapıldı. Devlet su tarafından yapıldı. E, dip mahsulü olarak pancar, patates böyle mahsuller, e, e, ekilip biçiliyor, yetişiyor. Kırsal kesimde de arpa, buğday gibi böyle mahsuller yetiştiriyoruz. Eski günleri gerçekten çok özlüyorum. O zamanki komşuluk ilişkileri, arkadaşlıklar daha bambaşkaydı. Yoksulluk vardı ama insanlar birbirine daha bağlıydı. Büyüklere saygı en ileri saftaydı. Büyüklerde küçüklere sevgisi vardı.
Kuş bakışı bakınca mavi bir güzellik görüyoruz ötemizde. Sarıçal Göleti nasıl da rengiyle zenginlik olmuş köye bin dokuz yüz seksen altı yılından bu yana. Suyuyla da şifa. Göletten su motoruyla su çekiliyor ve bu suyla ekili şeker pancarı, yonca alanları sulanıyor. Bakın koyunlar otluyor çevresinde.
Çekmeköy'de ikamet etmekte olan Sarıçallıların yaz gelir gelmez köylerine koşmalarını o kadar iyi anladık ki buraya gelince. Özlenmez mi bu huzur? Aşkınla okur ilmi ulema, aşkınla giyer dervişler aba, aşkınla halveti rızku sefa, Allah Allah, medet eyle sultanım. Aşkınla zeyn ederler cenneti, aşkınla giyerler hem hilati, aşkınla kıl Muhammed ümmeti, Allah Allah, medet eyle sultanım. Aşkınla döner gökler felekler, aşkınla tesbih okur melekler, aşkınla kabul olur dilekler, Allah Allah, medet eyle sultanım. Aşkınla eder zikir zakirler, aşkınla eder şükür şakirler, aşkınla eder sabır sabirler, Allah Allah, medet eyle sultanım. Adı Sivas'la özdeşleşmiş Şemseddin Sivasi, dizelerinde ilahi aşkı böyle tarif etmiş. Köyün kültür ve cemevine geldik. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali yazıyor kapısında. Cemevi, köylünün katkılarıyla iki bin altı yılında inşa edilmiş. Önünde bir çeşmesi de var. Buyurun içine de girelim. Canların buluştukları, birlik ve beraberliklerini pekiştirdikleri, ilahi aşkla ruhlarını demlendirdikleri cemevini daha yakından görelim. Bu bina eski halıcılık kooperatifine aitmiş. bin dokuz yüz seksen iki yılında inşa edilmiş. Ancak halıları dokuyan maharetli köy kızları evlenip de ayrılınca köyden, dokuyanı kalmayınca kooperatifte kapanmış. Şu an tadilat var. Bu güzel bina köy yemekhanesi ve taziye evi olarak hazırlanıyor.
Köyün eski okulu. Artık okul zili çalmıyor Sarıçal'da da. Göçün acı bir yüzü de burada gösteriyor kendini. Çatısı çökmek üzere. bin dokuz yüz elli altı yılında inşa edilmiş okul. Muhtarımız da okulun ilk mezunlarındanmış. Köyde şu anda okul çağında dört çocuk var. Onlar da taşımalı sistemle devam ediyorlar eğitimlerine. Yahu nahiyesindeki okula gidiyorlar. Kapı numaraları hala duruyor eski köy evlerinin üzerlerinde. Ancak içinde yaşayanı yok bu evlerin. Sahipleri ya köyünden, şehrinden ya da bu dünyadan göçmüşler. İnsanı göçünce evde neşesinden göçmüş. Yıkılmaya yüz tutmuş, kalmamış ayakta duracak direnci. Eski köy evlerinin kullanılmayıp yok olmaları böyle üzüyor bizi. Gam elinden benim zülfü siyahım. Peykan değdi, sinem yaralandı gel. Suna başın için ağlatma beni. Bugün sevda candan aralandı gel. Gamdan hisar oldum, mekanım yurdum. İşitmez avazım, dinlemez virdim. Bir değil, beş değil, on değil derdim. Düğümler baş verdi, sıralandı, gel. Hasretine vasıl olan mı böyle? Mecnun'a da baki kalır mı Leyla? Ölümlü dünyadır, gel, helal eyle. Yüklendi barhanem, kiralandı, gel. Ne çekerse dertli sinem, daha olmaz. Gün gelir geçer, ömür çoğalmaz. Neşterlidir yaralarım, onulmaz. Göyerdi çevresi, karalandı, gel. Pir Sultan Abdalım haftada ayda. Günler gelir geçer, bulunmaz fayda. Gönül hak arzular, canım hay hayda. Toprağım üstüme kürelendi, gel. Evet, böyle diyor Pir Sultan Abdal. Çoğu insan nefesini tükettiğinde, Hakk'a yürüdüğünde bedeninin doğduğu topraklarda gömülmesini istiyor. Üzerinde köyünün çimenini, ağacını, kuşunu istiyor. Köyünün rüzgarını istiyor. O nedenle hali hazırda var olan morgun yanına cenaze yıkama yeri yapılması çalışmaları devam ediyor köyde.
Ben ölünce bana öldü demeyin. Çünkü ölüydüm, ölümle dirildim. Dost aldı, götürdü beni. Evet, böyle diyor Mevlana Hazretleri. O, dünyaya veda edeceği vakti Şebi Aruz, yani düğün gecesi olarak tanımlıyor. Aşıkla maşuk arasındaki perdenin kalkması, nurun nurla gark olması olarak tanımlıyor ölümü. Şebi Aruz'una kavuşmuş olanların diyarındayız. Köyün mezarlığını ziyarete geldik. Dünya yükünü üzerinden atmışlara, toprağı üstüne kürelenmişlere selam olsun. Sayılı saatleri nasıl da çabuk tükettik. İyi ki geldik. Çekmeköy Belediye Başkanı Ahmet Poyraz'ın selamlarıyla gelmiştik Sarıçal Köyü'ne. Şimdi buradan aldığımız selamları Çekmeköy'e ulaştırma vakti. Sükunetinde huzur saklı bu bozkıra veda vakti. Arkadaş edindiğimiz rüzgar uğurluyor bizi peşimizden. Yine gelin emi diyor. Söz veriyoruz, yine geleceğiz. Hoşça kal Sarıçal.